Hep mi beni bulur lan? Ne kadar vefasız kadın varsa hepsi mi beni bulur lan? Ne kadar güvendiğim arkadaşım varsa hepsi mi beni yarı yolda bırakır lan? Hepsi mi beni satar lan? Her tuttuğum dal benim elimde mi kalacak lan bu hayatta? Hep mi böyle olacak lan? Allah belanızı versin lan sizin. Yazık lan. Günah değil mi lan bana? Ha? Günah değil mi lan bana? Şu bana yaptığınıza bakın lan. Ben kendimden böyle nefret etmek zorunda mıyım lan?
Yazık bana. Yazık lan. Bana, bana yazık. Ben Allah'ın kulu değil miyim? Ben insan evladı değil miyim? Dost dedim, kazıklar yedim. Aşk dedim, yara bantlarına sarıldım lan. Hep veren oldum, iyilik yaptım hep. Denize at dediler. Denizler boğdu beni. Of hayat, of yoran. Sen miydin? İçinde olan sahte insanlar mı? Ne yordunuz lan beni? Ne yordunuz? Benim sevdiğim her şey düşmanım oldu. Ölümüne kadar seviyorum dedi. Ölüyorum dedim. Bir damla su vermedi. Aynı yolda, aynı yolda can canayız dediler. Köşeyi dönmeden her zerremi paramparça ettiler. Yüzüme güldüler, arkamdan kahkahalar attılar. Of, of hayat, of! Yoran sen miydin? İçinde olan sahte insanlar mı?